Selam arkadaşlar, bugün Minecraft'taki değişik biyomlardan kaçacağız. Jungle biyomu, Nether biyomu, çöl biyomu ve Smart biyomu ve End biyomu ve en sonunda In the Shadow biyomu arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Minecraft dünyalarından kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Yani Minecraft dünyaları derken arkadaşlar Minecraft biyomları yani anlamışsınızdır zaten arkadaşlar onu. Şimdi arkadaşlar bakalım Minecraft biyomlarından kaçabilecek miyiz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada değişik değişik portallar var. Ve bu portalların hepsi farklı farklı Minecraft dünyalarına ışınlıyor arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar Jungle biyomuna gideceğiz. Gördüğünüz gibi level 1 yazıyor zaten. Arkadaşlar siz bu videoya like atıp abone olun. Arkadaşlar hadi abone olup like atın arkadaşlar. Arkadaşlar galiba abone olup like attınız. Bence abone olup like atmışsınızdır. O zaman arkadaşlar giriyorum. Portala girdim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Minecraft Jungle ormanındayız. Yani jungle derken orman arkadaşlar. Türkçesi orman. Sandık varmış. Fırın var. Fırınların içinde falan hiçbir şey yok şu an. Gördüğünüz gibi sandıkta da bir şey yok. Bunun altında gizli sandık falan var mı? Yok. Bu neymiş? Jeb yazıyor. Lan bu arkadaşlar bu lama düşseniz arkadaşlar lama gökkuşağı oluyor. <laughs> Neyse. Koyunlar gökkuşağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu koyunlar da gökkuşağı herhalde. Aynen. Koyunlarımız gökkuşağı abi. Neyse arkadaşlar koyunlar gökkuşağı. Aa, parkur var. Evet arkadaşlar şu an parkur bulduk. Buradan yukarı çıkamıyoruz. Bunları da kıramayız arkadaşlar. Zaten hile olur. Nasıl yapacağız o zaman? Arkadaşlar 1000 IQ neyse. Evet arkadaşlar merdiven varmış. Merdivenden de galiba şöyle uçacağız. Buradan da şuraya uçacağız galiba. Hop. Evet uçtuk aynen. Arkadaşlar buradan şuraya atlayabilir miyim? O lan. Tamam arkadaşlar bir daha deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Dönünününü. Allah. Yes be abi, sonunda yaptım. Tamamdır. Hop. Tamamdır, çok iyi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Aynen merdivenlerin üstünden. Bir şey diyeceğim, şu F5 yapalım. Evet burada ağaca mı zıplayacağız? Tamam da arkadaşlar burada ağaca zıplayabilir miyiz? Arkadaşlar like atın.
Tamamdır arkadaşlar, bir daha deniyoruz. Yes be. Arkadaşlar, atlanıyormuş ya. O kadar da abartmaya gerek yokmuş. Evet, buradan da yer vermiş. Yer. Şuradan da şuraya atladım. Hadi, hadi şu parkuru artık bitirelim. Hadi. Oh be. Good job diyor arkadaşlar. Yani good job ne demek? Yani belki coinler bilir. Coinler da meylemiyorlar. Neyse. Diyor ki arkadaşlar burada iyi iş diyor. İyi iş aynen. Evet arkadaşlar, burada zaten kurallar muralar yazıyor. O zaman Nether dünyası. Okey. Arkadaşlar, Nether dünyası diyor lan abi, ben Nether dünyasına gitmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman hazırsanız. Oo, Minecraft dünyasındaki Nether. Lan burada tavuğun ne işi var? Lan tavuklar da tüm dünyalara geliyor. Neyse arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Aha geldik. Uy. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi şuradan gidebiliriz. Şuradan da yol var. Ama bak şuradan da yol var. Ama neyse. <laughs> Arkadaşlar bu azıcık hile oldu sanki. Olmadı ya. Hile değil abi. Ve arkadaşlar bak. Kolaydı yani. 2 saat bu parkuru yapacaksın, oradan atlarsın yani. Allah Allah. Neyse. Bakalım sıradaki dünyamız neymiş? Desert mi? Lan desert kum demek arkadaşlar. Çöl çöl, aynen çöl. Arkadaşlar o zaman çöl biyomuna gidiyoruz. Hazırsanız like atın arkadaşlar. O zaman hop. Oo oğlum bu ne lan? Mavili mi? Abi bu ne? Sıkıntı. Arkadaşlar o zaman şuradan şöyle. Şuradan şu. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen varsa yorumlara izledim yazsın arkadaşlar. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Yorumlara like atacağım izledim diyenlere. Yani buraya kadar izleyenlerin yorumuna like atacağım. Like, like, like şerefsiz. Ama bak şurası niye var? Bir de orada ne yazıyor? Good job yazıyor. Aa, spawn point'miş. Okey. O zaman ne yapacağız? Lan bir anda buraya dümdüz yol olmuş. Neyse. Tamamdır arkadaşlar ya bir şey. Arkadaşlar şöyle. Bana şöyle bulalım. AssimoW azıcık o da. Tamamdır. Tamamdır tamamdır şöyle. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar şuraya nasıl geçeceğiz? Direkt şuraya. Okey arkadaşlar. Çözdüm ya. Çözdüm. Kolay. Kolay yani. Şöyle arkadaşlar şuradan.
Oo, bitti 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 bitti. Evet. Sıradaki portalımız neymiş? Smart mı? Smart. Smart akıllı mı? Bakalım. Oha. Oha. <laughs> Bu ne lan? Arkadaşlar bilgisayar. Minecraft oynayacağım lan. Aga Minecraft var mı bunda? Oo aman arkadaşlar adamlar çok iyi yapmamış mı ya? O okey. Oha lan lan. Oo arkadaşlar bakın buradan geçmeyelim diye görünmez blok koymuş ya. Neyse arkadaşlar şuradan geçelim. Bakalım lan televizyon. Arkadaşlar televizyon kutusuna geldik. Televizyon. Aa. Arkadaşlar televizyona çıktık. Bakın. Televizyona çıktık lan. <laughs> Abi çok komik sanki ya. Neyse arkadaşlar. <laughs> Oo! Abi şu kolaydır ya bu parkur. Abi acayip easy bir parkur yapmışlar buraya. Easy. Easy. Oo, good job diyor arkadaşlar. Lobi lobi. Ve üçüncü ay. Üçüncü mü? Ve arkadaşlar beşinci portalımız, yani yeni dünyamız, yeni biyomumuz. End yazıyor arkadaşlar, yani end yani. Evet, yarasalar var, slimeler var, merdiven var. Şuradan bakayım bir. Oo. Aga bu neymiş? Oo. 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 Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de izledim yazmayı unutmayın. Unutmayın, like atacağım buraya kadar izleyenlerin. Spawn point geldi abi, okey. Oo, kaktüs. Arkadaşlar oo ve yes abi tam da ayarlamışlar bakın. Şu neymiş? Her diyor. Burası diyor. Bura diyor. Bu neymiş? Tabela. Arkadaşlar bura diyor, yukarıyı işaret ediyor. Aa. Aa. Arkadaşlar bakın bu What? Bir saniye. Arkadaşlar bu tabelaların üstüne çıkabiliyormuşuz. Bakın tabelaların üstünde görünmez blok varmış. Oha lan bu ne? Bir saniye bu ne? Aa. Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir parkur ya? Böyle bir parkur mu olur? Neyse. Şuradan şuraya atlayacağız. Oo. Evet şimdi ne yapacağız? Aa, görünmez blok. Evet burada görünmez blok gidiyor. Aa oha. Arkadaşlar şimdi buradan slime var. Galiba slime'a atlayacağız da. Şu slime'dan nereye gidecek?
Arkadaşlar, bakın şimdi ne yapacağım. Gördüğünüz gibi orada bir buton var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bakalım butona tıklayabilecek miyiz? Oo! Aga, hiç olacağını sanmamıştım ama level 6 diyor, Into the Shadows diyor arkadaşlar. Girelim bakalım nasıl bir dünyaymış. Arkadaşlar, bu ne ya? Oh, aa, görünmez bu. Aa, oradakinin aynısı arkadaşlar. Bir saniye ama ben burada zaten direkt gölgesini görüyorum arkadaşlar. Abi, bu çok zormuş bu arada. Biraz abartı yapmışlar sanki. Şimdi şurası mı? Aa, burası harbiden zormuş. Arkadaşlar, şu anda çok az abi ya. Neyse tamam, çok iyi, çok şey olmadı. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şuraya geçiyoruz. Sonra buraya geçiyoruz. Bir dakika, bir dakika. Aa! Vallahi çok korktum. <laughs> Aa! Thanks for playing. Push me diyor. Push me for day. Game mode creative spectator routine'ımızda. Okey. Press this diyor. Arkadaşlar, şöyle şöyle yapalım. Şöyle şunu konuşmayı unuttuk lan. Tıkladım. Aa, bir daha tıkladım. Oo, bak güzelmiş. Bu kadar mı? Burada ne varmış ki? Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Bir haritanın nasıl yapıldığına bakın. Böyle bir şeymiş arkadaşlar işte. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok fazla bu tarz video istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman like atmayı unutmayın. Bye. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın.